Bizim köyümüz Bingöl'ün bir dağ köyü. Doğal hayata açık bir yer, böyle az haneli. Zaten böyle ilkbaharda, kışta hiç kimsenin olmadığı bir yer. Biz böyle ilkbahar yaza doğru amcamların bir erkek tayfası var. Köye gidiyorlar, rakı içiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar dağlarda falan. Bazen ben de onlarla gidiyorum. İşte bir yaz başı amcamlarla gittik yine böyle bir köy akşamı. Saat gece 3 falan. İçeride 3-4 tane büyük rakı bitmiş. Herkes anasını sikeriz diye bağırıyor amcamlar falan. Kafalar böyle. Yatacağım tam bir tane, ben normalde sigara içmiyorum. Bir tane adam tütün sarıyor. Bir tane de bana sardı böyle. Kafası da güzel uzattı. Hatta kapıda içeyim birazcık da böyle ayaz bir çarpsın beni, gideyim yatayım. Çıktım kapıya, sigarayı yaktım. Bizim köpek tam evin yanında bir çukur var. Kuduruyor orada. Giriyor çıkıyor, bir şeyle boğuşuyor. Lan ne oluyor lan dedim. Tilki mi var, kurt mu var falan derken abi bir çıktı. Bir bozayı erkek geldi karşıma. Bir dikildi böyle 3 metre falan oğlum hayvan. Bağırdı suratıma böyle ha diye, nefesi böyle yüzümde hissettim. O kadar korktum ki öldüm, ayakta öldüm. Hissizleştim, yok oldum. Amcamlara bağıramadım korkudan. Ama amcamlar ayının sesini duydular içeriden. Kapıdan amcamlar ayının sesini duyunca böyle fıt deyip çıktılar. Ayıyı gördüler, fıt deyip geri girdiler. Sonra bu adamlar içeriden ellerinde rakı şişesiyle çıktılar. Ayıya doğru koşmaya başladılar. Ayı bunları görünce kaçmaya başladı. Başladılar ayıyı kovalamaya köyün içinde. Kovalaya kovalaya köyün girişine kadar ayıyı indirdiler. Tam köyün girişinde bir dere var, uçurum 10 metre falan. Ayı kendini uçurumdan aşağı attı kurtulmak için. Ayı da çok şaşırdı. Çünkü ayı da kendisinin ayı olduğunu bilmediği için muhtemelen amcamları ayı zannetti. Büyük ihtimalle <laughs> gidip o da ormanda arkadaşlarına amcamları anlattı. Köyde iki tane ayı kovaladı beni ya. Rakı şişesiyle kovaladılar ya. <laughs> Amcamlar sonra geri geldiler ellerinde rakı şişesiyle. Geldi böyle yaptı bak bana. Geç ya rakı içelim, keyfimiz kaçtı. Keyfimiz mi kaçtı? Bir tık üstü lan.